Paragöz kadınlar ve ilgisiz erkeklerden şikayet eden herkes birazdan izleteceğim bir farkındalık videosuyla aslında bu sürece nasıl geliyoruz, nasıl düzeltebiliriz sonuna kadar izleyelim, olur mu?
Tamam tamam. Al. <laughs> Şerefsiz. Al bunu da. Al. Al. <laughs> Bunu al, bu daha büyük. Onları at. Bunu. Onu, onu bana ver. Al. <laughs> Bana bana ver.
Gördüğümüz üzere çok ponçik, sevgi dolu, sevmeye, sevilmeye alıştırılması gereken kız çocuğumuz paragöz bir kız çocuğu haline getiriliyor bu şekilde. Yani parayla mutlu olunabileceği, büyük şeyler mutlu edebileceği öğretiliyor. Yani on lirayla mutlu olabilirken çocuk, bak iki yüz lira daha büyük diyor farkındaysanız. Bu farkındalığı özellikle belirtmek ve özellikle farkındalığı oluşturmanızı istiyorum. Erkek çocuklarına da aslan oğlum ne zaman kızlarla işte gezeceğim, benim oğlum kaç tane kızla işte şöyle yapar, işte benim oğlum şöyle, benim oğlum aslan diye yetiştirdiğiniz için arkadaşlar erkekleri sapkın, kızları da paragöz hale getiren aslında ebeveynler. İlgisiz anne baba, ki bunu ilgisizlik olarak algılamıyorlar, çalışan anne babalar maalesef ki telefon ve sosyal medyanın içerisinden çıkmayarak çocuklarımızı ilgisiz büyüttüğümüz için, sevgisiz büyüttüğümüz için, telefonlara bağımlı büyüttüğümüz için, onlar telefonla yetiştiği için, doğruları telefonla öğrendiği için, ahlak kuralları maalesef sosyal medyada minimumda olduğu için bu tarz sorunları çok yaşıyoruz. En önemli noktalardan biri de ya tapılırcasına bir çocuk yetiştiriliyor. Ve bu çocuklar bencil ve narsist oluyor. Tek çocuk doğuruyorsunuz ve o tek çocuğu da sizden daha kıymetli, sizden daha değerli. Herkes ona hizmet etmek zorunda. Herkes onun hayatına göre kendini adapte etmek zorunda. <clears throat> Arkadaşlar onlar sizin çocuğunuz. Çocuğunuz. Yani siz onun uyku saatine göre evet kendini ayarlayabilirsin ama onun okuluna göre, onun sana göre onu ayarlaman gerekiyor. Ona göre kendini değil. Çocuklarınızı taparcasına eğer sözde sevgi olarak belirtiyorsunuz, yani sevgi değil bu. Her şeyin en iyisini vereyim, her şeyde en iyi olsun. Ama bu çocuğunuz toplumda yaşıyor. Toplum ve ahlak kurallarına göre yetiştirmediğiniz zaman sizin verdiğiniz o sahte dünyayı, her şeyi var edebilme gücünü toplum vermiyor, veremiyor. Herkesin şartları aynı değil. Ve bu çocuk gerçekle yüz yüze kaldığı zaman herkesin kendine hizmet etmesini bekliyor. Kusura bakmayın da herkesin çocuğu kıymetli. Herkes kendi çocuğu için değerli. Yani neden senin çocuğunu tap yapsın ki? Herkes kendi çocuğunu tap yaptırmak istese kim tap yapacak, değil mi? O yüzden arkadaşlar bu durumları düzeltmemiz gerekiyor. Özellikle de başta kadınlar olarak. Erkekler de zengin avcısı kızlar yetiştirmezse zengin avcısı kızlar çok olmaz. Yani kadınlar da kadına değer veren, saygı çerçevesinde kadına nasıl davranması gerektiğini bilen erkekler yetiştirirseniz sizin kocanızı yetiştiren